Dünya Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle domates çorbası tarifi paylaşacağız. Öncelikle tencereye 2 çorba kaşığı tereyağını alın ve eritin. Ardından üzerine 1 çorba kaşığı domates salçası ekleyin ve kavurun. Daha sonra üzerine 2 çorba kaşığı un ekleyin ve kavurun. Ardından kabukları soyulup robottan geçirilmiş 5 tane domates ekleyin. Daha sonra iyice karıştırın. Ardından 1 litre sıcak su ekleyin. Daha sonra güzelce karıştırın. Ardından kapağını kapatın, kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra kısık ateşte yaklaşık 10 dakika pişirin ve ara sıra karıştırın. Çorba piştikten sonra üzerine 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı nane, 1 çay kaşığı toz şeker ve 1 çay kaşığı tuz ekleyin. Ardından güzelce karıştırın. Domates çorbamız hazır. Üzerine kaşar peyniri rendesi serperek servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.